Herkese merhaba arkadaşlar. Güvercinleri şöyle bir dışarı çıkartayım dedim. Az bir güneşli bulutların arasından havaya yakalamışken. Bugünlerde çünkü maşallah çoğu gün yağmurlu geçiyor. Şöyle şurada tavuklar için dışarı bıraktığım bir kap vardı. O kapta yüzmek <laughs> için birbiriyle yarışıyorlar. Kavga ediyorlar bak şu anda. Ne var? İstanbullu güvercinimiz var. Başında da bir erkek diye tespit ettiğimiz Ardioza var. Maşallah. Kafalarına göre şöyle. Hepsi dışarıda geziyor. Şu Ardiozaları yani birçok arkadaşımız hocam kendi kafana göre, göre bırak, eşlesinler, eş olsunlar demiş ama en son bildiğiniz üzere bunlarda bir dişi erkek tespiti yapmaya çalıştık. Şimdi şu tespit ettiklerimizi eşe atmak istiyorum arkadaşlar. Şu beyaz çıt çıtlı e, olanla şu yeşili, sonra da diğerler, diğer eş kalıyor. Diğer ikisini at, atmayı düşünüyorum. Bakın şurada bu eşini kovalıyor arkadaşlar. Şu mavi çıt çıtlı olanla bu eş, az önce görecektiniz, bunu bir kovalıyor arkadaşlar. Tekrardan şimdi bunlar yumurta yapacak. Bunlar tamam. Bu çitlimiz oturdu. Ama diğer dediğim gibi ardiyozaları bir türlü eş yapamadık. Bak. Biri bu mu? Yok, bu değil. Bak biri şu yeşil çıt çıtlı olan şu öndeki. Şu. Şu arkadaşlar, şu arkadan gelen. Bakın şu. Bu erkek az önce mavi çıt çıtlıyla kavga yapıyordu. İspanyollarda daha bir gelişme yok. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Tabi videoya direkt başlayınca <laughs> bu elemanı unuttuk. Hemen hemen salça olur. Hemen hemen heh, hemen bak. Atlar şimdi. Heh. Aha işte böyle. Sen kapatayım mı? Salça videomu sabote etme. <laughs> Şurada bir şey anlatıyoruz. Bak bak. Bak ne oluyor orada. Bak bak bak. Arkadaşlar. Bizim siyah gazzeler. <laughs> Erkeğimiz de ötüyor bu arada. Ha. Bunların yuvasını da açmıştım. Onlar da ta çıkmışlar, buraya gelmişler. Şöyle iskembeme oturuyorum arkadaşlar. Bunları böyle seyrediyorum. Çok güzel bir şey ya. Bu eleman da tabii benim oturduğumu görmesin. Hemen gelir kucağıma çıkmak ister. Kucağıma yatmak istiyor daha doğrusu. Gel. Gel yat hadi gel. Hadi çık. Bak aha işte böyle arkadaşlar. Tamam. Tamam yat hadi yat. Tamam yat. Yat hadi, dokunmayacağım, yat. Heh. Sen burada yat, ben videomu çekeyim, olur mu? Evet. Ya bunlar daha fazla beklemeyelim ya. Değil mi arkadaşlar? Eşe atalım bu adamları. Şöyle e, ama durmuyorsun ki bak. Buradan zoom yapacağım. Hareket ediyorsun sürekli. İn. İn kucağımdan. Ha, rahat durmuyorsun ki. Ya rahat durmuyorsun, rahat. Rahat bırakmıyorsun beni. <laughs> Şimdi karar veremiyorum. İkisi, hepsi birbirine çok benziyorlar. Yani eşe atacağım bunları arkadaşlar. Dediğim gibi ikisini de şöyle e, küçük eşe attığımız kümeslere. Bak bak bak, marul, <laughs> marul yiyorlar şunlara bak. <laughs> İçeride ne oluyor? Kışın bu arada banyo verilir mi arkadaşlar? Benim bir banyo kabım var normalde. Buraya getirecektim de tereddüt ettim. İçeride. Oo. Vay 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 vay, helal. Arif abiden <laughs> getirdiğimiz siyah gazzeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. Bak sen, bak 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 bak. Gazze kümesi yapacaktık. Hatta ben kümeslerini de hazırladım arkadaşlar onların. Diğer e, sarılardan bir emin olmak istedim. E, onların da yakında yuvasına e, alır. Videosunu sizlerle paylaşırım. Sarıların iyice bir emin olmak istiyorum sarı gazzelerin eş olduğundan.
İspanyollarda daha bir şey yok. Dişili erkekli arkadaşlar bu arada İspanyollar. Ha bak erkeği az önce kavga ediyordu su şurada banyo yapmak için. Dişili erkekli yani, bir sıkıntı yok. Dişi mi bir tık küçük acaba şu İspanyol'un? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Dişi daha hazır olmayabilir mi? Bak. <laughs> Keyfe bak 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 yattı yattığı yerden bak. <laughs> Yoksa o İspanyollardan da emin olmak için hatırlarsanız böyle bir tekli kümesi almıştım. Evet. Ne yapalım? Şimdi şu yayılmalar bitsin de öyle mi? Kıyamıyorum da şimdi arkadaşlar şu <laughs> keyiflerini bölüp <laughs> tekli kümesi alacağım. Ama bakın çok keyifliler ya. Ya gönül ister ki işte her videoda diyorum öyle hep hep böyle şey yapsınlar, dışarıda olsunlar ama işte öyle olmuyor. Aa, bak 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 bak. Arkadaşlar erkek İspanyola bak. Bak şunun peşinde gitti biraz bak. Bunun dişisi küçük ya. Dişisi hazır değil şu. Bence ondan, yoksa erkek hazır da. Evet. Tamam. Öyle yapalım arkadaşlar. Şimdi bir sonraki videomuzda eşlenmiş halde nasıl eşlediğimi sizlerle paylaşırım. Hem de e, gazzeleri de e, yuvasına alırız. Şimdi bu adamların keyfini bozmayalım. Biraz daha böyle gezsinler. Evet. Kışın banyo verilir mi? Bununla ilgili yorum yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi o değerli yorumlarınızı esirgemeyin. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şikadiyor'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.